Çınar ne oldu?
Niloya'la Pepe Park'ta sandalı sonra kayıp ve tahtaya valide koşar düştü diye krem sürüyor.
Aa, neresi acımış?
Bu yalayı.
Ayakları mı acımış? Aa, neden koştular ki? Neden koştunuz Niloya, Pepe? Niye böyle yaramazlık yapıyorsunuz?
Başta Niloya'nı.
Kafasını da mı vurmuş? Aa.
Pepe de kafasını vurmuş. Ay gözünü.
Ne? Doktora götür o zaman.
Pepe gözünü çarpmış.
<gasps> Tamam, krem mi süreceksin sen şimdi ona? Hadi sür krem de o zaman birazcık dinlensinler ya. Ah şaşkın Pepe, ah şaşkın Niloya ya. Çok yaramazlar Çınar.
Evet.
Hadi sür bakalım. Ay, gözüne mi sürüyorsun?
Çünkü yaralandı ya.
Ha, tamam. Peki Niloya iğne yapalım mı?
Ama yine yok ki bizde.
Doktor geçen gün bırakmıştı. Hatırladın mı? Alıp geleyim mi?
Hı?
Tamam. Sen onları krem sür ama sakın onlara söyleme. Anlaştık mı? Yoksa korkup kaçarlar.
Evet. Ama ben tutayım.
Tutarsın. Evet.
Çünkü ben çok hızlıyım.
Evet.
Sonic gibi.
Sonic gibi mi? Ay.
Şimdi benim sizde.
Ne oldu? Allah! Nasıl koştun Çınar? Çınar geliyor. Vay canına. Sonic gibiydin Çınar.
Ne kayabiliyorum.
Çınar hadi bak ağlamasınlar, sen onları bir hadi krem sür, ben iğne getireyim, tamam mı? Hadi otur bakalım.
Ben de mi bu? Asla.
Ben geliyorum, sen bekle. Siz bekleyin. Hemen geleceğim. İşte iğne. Pepe ile Niloya görmeden hemen vermeliyim. Çınar, Çınar. Uyudu mu? Tamam. Ama şimdi mi yapacaksın? Aa, sürdün mü?
Kremini sürdüm.
Tamam, pamuğun nerede? Çekmeceye bak istersen.
Tam sizin odadadır.
Hadi git al da gel.
Tamam.
Çabuk. Hop Sonic koş çabuk. Ah şaşkınlar ya. Düşmüşler ve her yerleri acımış. Tamam getir hadi koy. Ay ses yapma, tamam mı Çınar? Tamam tamam. Ben duruyorum.
Aa, soktun mu iğneyi? Ay, ağlamadı Çınar. Ağlamadı. Ay, aa, Niloya da ağlamadı.
Kapağı nerede bunun?
Kapağı nerede bilmiyorum ki. Yanında şurada. Aa, Çınar ağlamadılar.
Uyandı.
Ne? Hemen kaçalım. Çabuk.
Onlar kaçarsa.
Ama onlar kaçamaz ki. Onlara iğne yaptın Çınar. Hadi hadi gidelim. Çınar hadi. Şaşkın Çınar. Ay, yüzünden yaptın. Ben gidiyorum vallahi gidiyorum. Gidiyorum ben. Ay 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 ne yaptın Çınar? Seni şaşkın Çınar ya.
Şimdi bakar.
Çınar hayır ama. Ay pamuk da koymuyorsun Çınar, her yerlerine iğne yaptın Nilo'nun ya.
Koydum, koydum.
E kan akıyor ama.
Ben de
<gasps> Sen de mi hastasın Çınar? O zaman ben de sana iğne yapayım.
hasta sana da yaparım.
Hayır sen hastasın, ben sana yapayım bence. Olur mu? Ay ay.
Sonra ben uyuyunca iyileşeceğim.
Ne?
Uyuyunca iyileşeceğim sonra.
Uyuyunca mı? E onlar da uyuyunca iyileşirdi. Niye iğne yaptın o zaman?
Çünkü bazıları koyumasın diye.
He, anladım. Çınar, Nilo'nun alnı da yar olmuş. Oraya da krem sürmen lazım.
Ay.
Ay krem krem, iğne demedim, krem ya. Şaşkın. Hemen iğneyi çıkartıyorsun ya. Krem krem. Heh. Nilo'nun alnına krem sürmen lazım Çınar. Baksana kanamış orası, acımış. Ay. Ah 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 şaşkınlar.
Nasıl?
Evet. Oh.
Kaşı da. İki kaşı.
Ay çok düşmüşler Çınar. Sen neden bakmadın onlara?
Baktım ama onları tuttu, düştüler sonra elimden.
Aa.
Ama Tombiş de vardı yanlarında. Onları dur demiş. Ben de onları düşer diye yakaladım.
He tamam. İyi hadi yap.
3.
Oh tamam. Hadi bakalım, geçmiş olsun Niloya. Geçmiş olsun Pepe. Bir daha düşmeyin.